My past is my present, babe. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, I make decisions to glow. Ridiculous flow, potential to glow. You know, I, I just do that. Consolidate my regions, line it up, put them together. Anyone that ever let me down, forget them forever. My memory's bad. Remember me, thong? My memory's gone. My memory, it limits me, Holmes. No tree.
Ağır Sağlam'dan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümümüzde sporcular için, yani basketbol, voleybol, Amerikan futbolu, dövüş branşı gibi branşlarda daha iyi olmak isteyen, daha hızlı, daha e, uzun süre mücadele edebilen, daha kuvvetli sporcular olmak isteyenler için bir antrenman programı sunacağız. Bu antrenman hem kuvvet hem de kondisyon e, içeriyor olacak ve toplam yaklaşık yetmiş beş dakika seksen dakika kadar sürecek. Ağır Sağlam'da son zamanlarda çok fazla atletlerle çalışmaya başladık ve bize çok ciddi talepler de geliyor. Hatta bununla alakalı yeni bloglar, yeni YouTube videoları ve yeni e, ücretli programlar, tıpkı Ağır Sağlam e, definasyon programında olduğu gibi gün be gün ne yapacağınızı hazırladığımız sezon içi veya sezon dışında antrenman programları yakında sizinle paylaşılıyor olacak. Yani e, branş sporcuları da artık yavaş yavaş daha bilinçli antrenman yapmaya başladıkları için, ağırlık çalışmak beni yavaşlatır algısını yavaş yavaş kırdıkları için bu noktada talepler, ihtiyaçlar artıyor. CrossFit yapıyor insanlar bunun için, fakat CrossFit'te tam manasıyla herhangi bir branşa spesifik olmadığından dolayı orada işler birazcık daha e, tesadüfi işliyor. Bu yüzden biz e, yeni içeriklerle sizi desteklemeye devam edeceğiz. Bu antrenmanı bizim koçlarımızdan Emre Cem hazırladı. Fakat içinde bulunduğumuz karantina süreçlerinden dolayı e, bizim eve gelip ya da beraber spor salonuna gidip yapma imkanımız yoktu. Tabii ki siz başka zaman izliyorsanız nedir bu karantina diyebilirsiniz ama bu lanet günleri tekrar hatırlattım size, kusura bakmayın. İhtiyacımız olan evde bunları yapabilmek için dumbbell, birçoğumuzun evinde, yani ciddi sporcuların evinde dumbbell olmalı zaten, e, şartlar ne olursa olsun. Bant, direnç bantları antrenman yapabileceğimiz bir pull-up bara, yani barfix barına ihtiyacımız var. Kapıya sıkıştırılabilecek. Bu yoksa eğer alternatif egzersiz de size zaten birazdan göstereceğim. Ve bir mata ihtiyacımız var. Çünkü ev şartlarında bunu yaparken apartmanda yaşıyor olabiliriz. Alt tarafa bazı egzersizlerimiz sıçrama içerdiği için, çünkü bu şekilde kuvvet antrenmanı yapabiliyoruz. Alt katlara çok ses gidebilir. Bu yüzden mat bunu bir miktar azaltacaktır. İhtiyacımız olan ekipmanlar da dolayısıyla bu şekilde. Evde çok şükür ki çok fazla ağırlığımız olmasa da iyi bir bodybuilding ya da kuvvet antrenmanı yapamasak bile, yani hiç ağırlığımız yoksa gerçekten bir yerde bunlarda limitlenebiliriz. Fakat power antrenmanı, patlayıcı kuvvet antrenmanı ve kondisyon antrenmanı nispeten düşük ağırlıklarla da pekala yapılabildiği için bu sürecin sonunda da, yani ev şartlarıyla bile de sizi daha hızlı, daha uzun süre dayanabilen bir sporcu yapmamızda bir mani yok. Şimdi burada iki bloğumuz var. Egzersizleri teker teker sizlere yeri geldikçe açıklayacağım, izah edeceğim. Çünkü birçoğu yeni gelebilir şu anda size.
Ee, internette de böyle çok fazla içerik yok. Fakat iki bloğumuzdan birincisi kuvvet ve patlayıcı kuvvet çalıştığımız. Yani hem bir miktar kas geliştirdiğimiz hem de bir miktar hızımızı geliştirdiğimiz egzersizler var. Ve buradaki Metcon'da da metabolik kondisyon için e, hafif bir dumbbell'la yapabileceğimiz bir yine e, patlayıcı kuvvet ama aslında devamlılık gerektiren bir antrenman var. Egzersizlerimiz arasında bir iki dakika kadar dinleneceğiz. Tıpkı bodybuilding'de ya da salonda yaptığımız gibi. Metcon kısmında da yirmi saniye, yani maksimum aslında hiç dinlenmemeyi hedef alıyoruz. Fakat yirmi saniye kadar dinlendiğimiz bir antrenman olacak. Sırasıyla egzersizleri de teker teker üstüne geldiği zaman size izah edeceğim. İyi bir antrenman olacak. Pre-workout'a ihtiyacınız var bu antrenman için. Kahvenizi veya supplementinizi alın.
Can you hear me now?
Hadi başlayalım.
Can you hear me now? Can you hear me? Yup. It's that dude, they call me the Owl. Poker face, never know if I'm funny or foul. Check my background. You can fingerprint me right now. Sticky fingers, I'm in Onyx, I can slam it down. Well, I'm grown now, on my own now. Yeah, I was watching the throne, but now I'm on now. I'm created from dust, I need a clone now. I could do this in my sleep, I spit alone now. I got some bomb haze, similar to purple haze. Call it Jimi Hendrix, cloudy like a rainy day. Heat cell phone ringing like I'm Dave Chappelle. I'm overwhelmed, been dreaming of this since I was twelve. I need that boom bap, please, Sam, take it back. I wanna rap cause I'm biggity.
Şimdi böyle önce bir kuvvet egzersizi, ardından patlayıcı kuvvet egzersizi yapmamızı aslında P A P diyoruz, yani Post Activation Potentiation. Tabii ki ev şartlarında bunu yapmaya çalışıyoruz. Çok zorlayıcı olmuyor fakat spor salonunda normalde bunu yüksek ağırlıklarla bir squat yaptıktan sonra yapmamız çok daha e, efektif olabilir. Yine de ev şartlarında bunu zorlamaya çalışıyoruz. Goblet squat zaten düşük ağırlıkla yapabileceğimiz iyi bir squat çeşidi. Biraz böyle dumbbell'ı kendinizden uzaklaştırdığınız zaman daha fazla core bölgesini, yani karın kaslarınızı vesaire, core stabilizasyonunuzu geliştirebilirsiniz. Sıçramalarınızda da olabildiği kadar maksimal güç uygulamaya çalışmalıyız. Yani bütün vücudumuzu kasarak maksimum yukarı sıçramaya çalışmalıyız. Tabii ki bunu yaparken de aşağı inişlerde biraz yumuşak olmaya çalışırsak komşularımız için de iyi olur. Şimdi e, banded row'a geçeceğim. Banded row'da dumbbell'larım aynı sabit. kırk kiloluk bandı geçireceğim etrafına. Onlarla bodybuilding tarzı yavaş yavaş çekiş yapmaya çalışacağım.
Step into my circle, whip the opposite of Urkel. When I pull up flying purple, people eaters couldn't bite me. I seal the fate of Herschel. And I just leave them on the limb and hand them up business. His rappers are walking dead, I already killed them. Skin blanco, lyrical weapon kicking like a bronco. Head honcho, spherical presence came from the grotto. A dead rapper wrap his body in a poncho and crack his melon with a combo like pronto. Sayonara, kamikaze rocking body armor when I change lanes. Hard enough to body box the bull and shake his mainframe. He got shook and disappeared. Etch a sketch, and ever since nobody heard his bullshit for eight days. I Sacrifice some great relationships due to a passion I was chasing quick. But when you've got everything to lose and nothing to gain, unless you make it big, well, old friends can stay at home and watch me like they're getting paid to babysit. Break the stage and face it, kid. You'll never see a record spin on radios or labels with intent to book a major gig. But there's no other option, don't you understand this? Get it, you're a with. I ain't finished till I'm making a record like it's I'm pushing the limits, so don't get defended. I spend every minute to play a position to handle my business so I can be living and killing whenever I'm handed the limit. I gotta continue to grind on my own. It's making me live it, feeling my concept for winning, but let me alone. The pressure is taking its toll and I don't even know how to get it to go. I'm trying to find a predicament leading me and my career to a throne. I try to be patient, but I'm a patient of a civil doctrine that says when you're offered something, take it, so screw it, I'm on my own. I wanna tell the world, don't stress it, your life is a blessing. Don't be a slave to the workforce, because time is the essence. And no matter how rich you get, well, here's a lesson. Not a penny that you made is gonna go with you to heaven. Sometimes I thank God I even have a gift at all. But what's the gift if I forgive to even give it all? So before I die, just look inside this crystal ball and say I'll be remembered for the truth I speak, now get involved. Now get involved. Get involved. I'm breaking my habits, my passion, imagine dragons, imagining how radioactive my patterns are spitting is ridiculous. You think I'm
Yine aynı tarzımızı uyguluyoruz. Ee, split squat yaptıktan sonra sıçramaya çalışıyoruz. Bunu sıçrarken bacağınızı kendinize çekmeyebilirsiniz de. Yani onu aşağıda da bırakabilirsiniz bacağınızı. Fakat ben çekmeyi tercih ediyorum sprinterlar gibi. Çünkü sprinter için o bacağın ne kadar hızlı yukarı çekebildiği çok kıymetli bir meziyet. Bunu da bu şekilde tamamladık. Leg curl'e geçeceğim. Leg curl'de bir ağırlık kullanmayacağız. Fakat egzersiz zaten başlı başına zorlayıcı. Ee, izlerken tekniği zaten ben de göreceksiniz. Tek bacağımı kaldırıyorum, kalçamı yukarı kaldırıyorum. O şekilde bir çekiş ve itiş yapıyorum. Bayağı zorlayacak. Bu varyasyonu leg curl'un e, verimli bir şekilde hamstringlerimizi çalıştırmamıza sebep oluyor. Ardından da araya süre koymadığımız hızlı bir metcon'umuz olacak. E, elimdeki ağırlıklar zaten çok ağır değil ama sizin de ağırlık konusunda daha konservatif olmanızı tavsiye ederim. Yani tutup da otuz kiloluk dumbbell low metcon'u yapmaya çalışmayın. Başlı başına kendisi zorlar. dört round onu da yapacağız. Ardından antrenmanımız tamamlanacak.
throne? I try to be patient, but I'm a patient of a civil doctrine that says when you're offered something, take it, so screw it, I'm on my own. I wanna tell the world, don't stress it, your life is a blessing. Don't be a slave to the workforce, because time is the essence. And no matter how rich you get, well, here's a lesson. Not a penny that you made is gonna go with you to heaven. Sometimes I thank God I even have a gift at all. But what's the gift if I forgive to even give it all? So before I die, just look inside this crystal ball and say I'll be remembered for the truth I speak, now get involved. Now get involved.
Oh, here we go, here we go. Uh, yeah, yeah. Here we go, here we go. Here we Here we go. Act, act, act like you know. Act, act, act like you know. Uh, here we go, here we go. Up, no, yo, we got Trog on the beat. Mixed with nitro, flow is so discreet. Uh, this the type of shit that make you move your feet. Uh-huh. Or cuss people out and take it back to the street. Stand up now, I'ma take a knee on this one. Two middle fingers in the air, gone and kiss them. But don't get distracted, yo, please stay focused. Cause the leader of the free world is cold and hopeless. Racial injustice, it always follow me. But this ain't Twitter, I just want some equality for every ethnicity, creed, and background. Rapper and social worker, stating the facts now. When I look around, I can see you clowns profiling anybody whose skin is brown. But tell me this though, why y'all fools in riot gear? Cause we don't see no riots over here. Here we go, here we go. We don't see no riots over here. Here we go, here we go. We don't see no riots over here. Look, I ain't going nowhere. I'm standing my ground. Don't you see all these people? Ain't nobody backing down. Year after year, it's the same old story. Cops commit crimes and get all the glory. This one time though, I was leaving emos. Then I turn around and here come the popos. Two officers, both of them white. Searching all my pockets, interrupting my night. They started huffing and puffing, cussing and bluffing. Then they ran my name and came back with nothing. I don't know all the law, but this ain't legal.
Evet arkadaşlar, antrenmanımız bu şekildeydi. Umarım sizin de hoşunuza gitti. Ee, bu antrenman tabii daha çok sıçrama ve sprint için faydalı olabilecek bir antrenmandı. Buradaki egzersiz çeşitlerini değiştirerek, aynı metotları uygulayarak bunu örneğin itiş yapıyorsunuz itişte, çekiş yapıyorsanız çekişte kullanabilirsiniz. Ee, daha fazla bu şekilde videolarımız gelecek. Bununla alakalı daha fazla paylaşım sizinle yapacağız. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıda bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Uh, here we go, here we go. Up, no, yo, we got Trog on the beat. Mixed with nitro, flow is so discreet. Uh, this the type of shit that make you move your feet. Uh-huh. Or cuss.